Abi selamünaleyküm. Şahit Bey varmış da.
في الأرض ولا في.
Bizlere lütfeyle ya Rabbi. Rahmetini, bereketini inayete getiren, onları bin bir meşakkatle büyüten, ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Aziz şehitlerimize rahmet eyle. Gazilerimize sağlık, sıhhat ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi.
Belki evlatlarınızın yerini tutamayız. Ama bizler de buradaki polislerimiz, askerlerimiz, jandarmamız, her birisi sizin evladınız. Sizi başımızda taşısak hakkınızı helal ettiremeyiz. O yüzden evlatlarınız olarak Anneler Gününüz kutlu olsun. Allah sizlere uzun ömür versin. Allah cennetinde yavrularınızla kavuştursun. İnşallah sizlere şefaat ettiği gibi bizler de sizlerin vesilesiyle şefaatlerine nail oluruz.
Vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah cennetinde kavuştursun. Annem nasılsın? Allah razı olsun. Nasılsın kardeşim? Rabbim cennetinde inşallah kavuştursun. Annem öpeyim.
Yanına geldim sabahtan ta yedide geldim. Yediden belli konuşuyorum yavrumla. O ölmedi diyorum.
İşte o bize gelip Anneler Günü'nü çiçekle, hediyesiyle gelip de bizi kutlayacağını biz getirdik çiçeğimizi. Zaten o bana Anneler Günü hediyesi en büyük hediyesi. Ne diyeyim ki? İçimiz bayram olsun, bayramlar olsun, iki bayram olsun, şehitler günü olsun. Hepsinde içimiz buruk. Çünkü o yok yanımızda. Onsuz bayram, onsuz Anneler Günü. Yani onsuz her şeyimiz onsuz. Vatan sağ olsun, başka bir şey diyemiyor. Bir taneydi oğlum zaten. Bir tek oğlum, iki tane kızım vardı. İlk çocuğumdu. O bana en büyük Anneler Günü hediyesiydi. Yani öyle net. Hakkari'de şehit oldu iki bin yirmi üçte. Ha ne diyeyim? Vatan sağ olsun, başka bir şey diyemiyorum. Onlar yani onlar bu haldeyse biz yani bizler rahat edek diye.
Biz de bulunuyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii şehitlerimizi ziyaret vesilesiyle annelerimiz de burada olduğu için annelerimizin de ellerinden öpüyor. Anneler Günü'nü tebrik ediyoruz. Ee, elbette bu şehitlerimizi doğuran, vatanı bize vatan olarak kılan şehitlerimiz, o şehitlerimizin anneleri de bizim canlarımız. Ee, Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu bozmak isteyenlere fırsat vermesin diyoruz.